Elimde 1999 yılında basılmış 4 tane hatıra para var. Bunlardan sadece bir tanesi tedavülde olan paralar. Diğerleri koleksiyoncular için darphane tarafından basılmış özel paralar. Tek tek inceleyelim bunları, yakından bakalım. Önce tedavülde olan paraya bakalım. 100.000 lira. 1999 basım 100.000 lira. Tabii 1900, şöyle çevireyim, 98 yılı Cumhuriyet'in 75. yılı olduğu için 75. yıla özel 100.000 liralar basılmış. Elimde 1999 basım, arkasında Atatürk resmi olan 100 lira da var. Ama dediğim gibi bu videoda sadece hatıra paraları gösteriyorum. O nedenle 75. yıl logolu olanı gösteriyorum şu an size. Gördüğünüz gibi 75. yıl Ay Yıldız 1923-1998 yazıları var. Tedavülde olan, yani o yıllarda normalde bakkala gittiğinizde verdiğinizde kimsenin garip karşılamayacağı bir para bu. Şöyle küçükten başlayalım bir de. 21. yüzyıl Food Security temalı bir para. 50.000 lira olarak basılmış. Yine 1999. Ebatı çok büyük değil. Darphanenin logosunu görüyorsunuz altında. 1999 yazısının altında. Biraz daha büyüklere gidelim. Bunlar hatıra kutusundaki paralar. Euro yazıyor üzerinde. Efsane, yaşayan efsane Truva ve Euro'ya atıfta bulunmuş. Yine 500.000 lira olarak basılmış bu. Biraz önceki 50.000 liraydı. 1999 yılında basılmış bir para. Biraz daha büyüğü. Hem büyük hem ağır bu şu an elimde olan para. Bu defa köşede değil, tam yukarıda Atatürk büstünün üzerinde Euro yazıyor. Aslında altında Mustafa Kemal Atatürk yazıyor. Şurada bir çatlağı var kılıfın. O yüzden biraz oksitlenmiş. Şöyle. Bunun arkasına baktığımızda 4 milyon lira. Tabii 4 milyon lira 1999 için büyük para. Metal olmayacak bir para. Ama bu hatıra para olduğu için paranın üzerinde 4 milyon lira yazısını görebiliyoruz.